Merhaba arkadaşlar. Bugün köpücüğümle de geldik. Çocuklarım da geldi. <laughs> İnterneti bırakıp benimle dağ yürüyüşüne geldiler. Köpük! Hanimiş benim oğlum? Bakayım. Yeleğe geldin. Bayağı 2 saattir falan yürüyoruz. Düz yollardan çıktık böyle. Ormanımız, yürüyüş yolumuz. Hadi oğlum. Çağırsana bir tat.
Köpük gel.
Bu benim aşkım, bir tanecik oğlum. Kıvırcığım. Tüyleri aynı deniz köpüğü gibi olduğu için ismini Köpük koyduk. Ama çok yoruldu. Yürü bakayım oğlum. Annesinin oğluşu. Güzel ormanda yürüyüş mü yapıyormuş? Artık Turan'la gelemiyoruz. Turan çalışıyor çünkü. O yüzden ben de çıkamıyorum. Bugün oğlum sağ olsun. Anne hadi gidelim dedi. Tam sağlığıma kavuşurken dağı bırakmak benim için kötü. Şurayı bırakmak istemiyorum. Burada yaşamak istiyorum ya. Gerçekten yaşamak istiyorum. Zeynep hiç bana selam bile vermez herhalde burada yaşasam. O hiç sevmiyor doğayı muayı. Onun derdi su, deniz. Deniz başka, dağ başka. <sighs> Çok güzel. Oğluşum, köpük. Neredesin? Hiç umuru değil şimdi dışarıda ya. Bakayım bir. Hani köpük? Köpük. Yerde çiçeğimli oğlum benim. Parka mı geldin sen? Arkamdan konuşuyorlar sanki. İkisi. İnanılmaz. Bunlar benim arkamdan konuşuyor. Ben de onları arkadan çekeyim. <laughs> Hadi yeter. Kaplumbağa pisliyor, gel. Hayvan kokularını aldıkça şey yapıyor. Hadi bakalım oğlum, yeter bu kadar. Hadi görüşmek üzere, hoşça kalın deyin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler efendim.
Seyredenimiz bile yok.